Verilenlere göre tablodaki A B C değerleri kaçar gramdır? Tepkimeye girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşit olacağı için kırk dörtten on ikiyi çıkararak oksijenin kütlesini buluruz, otuz iki. Aynı şekilde altı ile on altıyı toplarsak toplam kütle yirmi iki gram yapar ve yüz yetmiş altıdan yüz yirmi sekizi çıkarırsak karbonun kütlesi kırk sekiz gram olarak bulunur. Bu durumda cevap A seçeneğidir. X Y iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı üç bölü sekizdir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? kırk gram Y ile on beş gram X birleşir diyor. Yani bunun beş katı kadar alıyorsak X'ten de beş katı almalıyız. Dolayısıyla on beşe kırk birleşir. otuz üç gram Y bileşik oluşması için yirmi dört gram Y kullanılır diyor. Şimdi aldığımız orana baktığımızda on bir gram bileşik oluşurken arkadaşlar sekiz gram Y kullanılmış. E bu durumda otuz üç gram bileşik oluşurken ne kadar Y kullanılır dersem üç katı üç katı yirmi dört gram Y kullanılacaktır. Bu da doğru. Aynı şekilde iki yüz yetmiş beş gram bileşikte ne kadar X bulunur onu bulalım. on bir gram bileşikte üç gram X bulunuyorsa iki yüz yetmiş beş gram bileşikte ne kadar bulunur? iki yüz yetmiş beş çarpı üç bölü on birden buradan işlemi yaparsak arkadaşlar yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş gram bulunur. üç öncül de doğru olduğu için cevap E. on altı gram bileşikte altı gram X bulunmaktadır. Buna göre bileşikteki M X bölü M Y oranı kaçtır? altı gram X bulunuyorsa geriye kalan kütle yani on gram da Y vardır. Çünkü bunların toplam kütlesi on altı gram yapmalıdır. Oranlarsak üç bölü beş bulunur. Cevap C seçeneği. Eşit kütlede X ve Y element alındığında kırk dört gram bileşik oluşmuş ve bir miktar X artmıştır. Başlangıçta alınan X ve Y kütlesi kaç gramdır ve kaç gram X artmıştır sorularının cevaplayınız demişler. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın bu oranlarda ikiye dokuz oranında alırsak on bir gram bileşik oluşuyor. Ve eğer eşit kütlede alırsam dokuza dokuz almam lazım. Eğer ikiye iki alırsanız Y'nin kütlesi yetersiz kalır ve tepkime oluşmaz. Bileşik oluşmayacaktır. Dolayısıyla dokuz gram X'ten dokuz gram Y'den alıyorum. dokuz gram X'in iki gramı tepkimeye giriyor. Yani yedi gram X artıyormuş. E o zaman kırk dört gram bileşik oluşurken ne kadar X artar derim. Bu durumda dört katı dört katı yirmi sekiz gram X artmıştır. Başlangıçta alınan miktara baktığımız zaman dokuza göre kat almıştık. Yani on birin dört katını aldıysak dördün, dokuzun da dört katını alacağız. Dolayısıyla dört kere dokuz otuz altışar gram da X ve Y alınmıştır. Bu durumda cevabımız otuz altıya yirmi sekiz olup B seçeneğidir.
X Y üç bileşiğinde kütlece birleşme oranı bir bölü dokuzdur. Buna göre elli gram X ile kaç gram Y artansız kullanılarak X Y bileşiği oluşturulur? Bizim buradaki birinci bileşiğimiz X Y üç bileşiği iken kütlece birleşme oranı bir bölü dokuzmuş. Atom sayılarına baktığımızda bire karşı üç. Atom ağırlıkları M A X bölü M A Y. Buradan atom ağırlıkları arasındaki oranı çekecek olursak karşımıza bir bölü üç oranı gelmektedir. Bu bir bölü üç oranını aynı şekilde ikinci olan X Y bileşiğinde de kullanırız. M X bölü M Y. Atom sayıları bire karşı bir. Atom ağırlıkları arasındaki oranı bir bölü üçü çeker yerine yazarız. Buradan karşımıza bir bölü üç oranı gelmektedir. Yani bu şu anlama gelmektedir. Her bir gram X'e karşı üç gram Y tepkimeye girmektedir. O zaman X'ten elli gram tepkimeye sokulduysa buna karşılık üç katı olan yüz elli gram Y de tepkimeye girmesi gerekir. Yani cevabımız A şıkkı olur.
X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikte aynı miktar X ile bileşen birinci bileşikteki Y kütlesinin ikinci bileşikteki Y kütlesinin oranı altı bölü beştir. Birinci bileşiğin formülü X Y üç ise ikinci bileşiğin formülü nedir? Birinci bileşiğe baktığımız zaman X Y üçmüş. İkinci bileşikte aynı miktar X kullanılırken Y'ye de N diyelim arkadaşlar. Burada Y'ler arasındaki oran üç bölü N oldu ve bu oran altı bölü beş olarak bize belirtilmiş. Burada N değerini bulacak olursak, şöyle sadeleştirmeyi yaptığımızda N iki buçuk olarak yazılır. Yerine yazdığımızda, bileşikte yerine yazdığımızda x bir y iki buçuktur. Bu şekilde kesirli sayı formülde ifade edilemeyeceği için virgüllü sayılar iki ile genişletiriz. Bu durumda ikinci bileşiğin formülü x iki y beş bulunur. Cevap D seçeneğidir. doksan sekiz gram potasyum klorat katısı ısıtılarak yukarıdaki tepkimeye göre tamamen ayrıştığında elli dokuz virgül altı gram potasyum klorür katısı ve bir miktar oksijen gazı oluşuyor. Tepkimede oluşan oksijen gazı kaç gramdır? Kimyasal tepkimelerde kütlenin korunumu yasasına göre girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Yani doksan sekiz eşittir elli dokuz virgül altı artı oksijenin kütlesi diyebilirim. Buradan işlemi yaptığımızda oksijenin kütlesi otuz sekiz virgül dört gram bulunur. Cevap E seçeneğidir.
Kalsiyum oksit bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı beş bölü ikidir. Eşit kütlede kalsiyum ve oksijen alınarak yirmi iki virgül dört gram bileşik oluşuyor. Reaksiyon sonunda hangi maddeden kaç gram artar? Bu oranlarda birleşirse bakın yedi gram bileşik oluşuyor arkadaşlar. Eşit kütlede alırsak beşe beş oranında almamız lazım ki tepkime oluşsun ve artan maddede bulunsun. beş gram kalsiyumun beş gramı kullanılırken beş gram oksijenin iki gramı kullanılır. üç gram oksijen artar. Yani yedi gram bileşik oluşurken üç gram oksijen artıyormuş. Bu durumda yirmi iki virgül dört gram bileşik oluşurken ne kadar oksijen artar? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yirmi iki virgül dört çarpı üç bölü yediden işlemi yaptığımızda dokuz virgül altı gram oksijen bulunur. Cevap C seçeneği. Verilenlere göre bu bileşik çifti aşağıdakilerden hangisi olabilir? X'lerin kütlelerini eşitleyelim arkadaşlar. Y'ler arasındaki oranı alırsak katlı orandan seçeneklerden deneye deneye bulabiliriz. X ve Y'yi doksanda eşitleyelim. Yani burayı on ile genişletelim. Burayı üç ile genişletelim. Bu durumda doksan olur, doksan olur. Y'nin kütlesi yirmi dört olur. X'in kütlesi ise dokuz virgül altı olur. Yani X'ler sabitken Y'ler arasındaki oran yirmi dört bölü dokuz virgül altıdır. iki yüz kırk bölü doksan altı bulunur. Her tarafı dörde bölsek arkadaşlar altmış bölü yirmi dört bulunur. altıya bölsek on bölü dörttür. Tekrar bölsek beş bölü iki yapacak. Yani Y'lerin oranı beş bölü iki diyebiliriz. Y bir bölü Y iki eşittir beş bölü iki. X'leri sabitliyorum. X miktarlarını seçeneklerden giderek. X iki Y iki oldu. Y'ler arasındaki oran üç bölü iki. X'leri sabitledim. Y'ler arasındaki oran Y bölü bir. X'ler aynı. Y'ler arasındaki oran bir bölü iki. Hemen burada da dört ile ve üç ile genişletiyorum. Yani X on iki, Y dört birinci bileşik. İkinci bileşik X on iki, Y on beş oldu. Oran dört bölü beş. X'ler aynı, Y'ler arasındaki oran bakın beş bölü iki. O zaman aradığımız cevap E seçeneği. Bileşik çiftlerinden hangileri katlı oranlar kanununa uyar? Katlı oranlar kanununda aranan bileşiklerde iki tür atom bulunmalı. Ancak ve birinci bileşiğe baktığımız zaman yapıda üç tür atom olduğu için olmaz. İkinci çiftimize baktığımız zaman farklı atom türleri var. Farklı atom türleri kıyaslanamaz, olmaz. Üçüncü bileşikte arkadaşlar basit formül aynı olamaz. Yani şu sayıları sadeleştirdiğimiz zaman birinci bileşiğin basit formülü C H iki, ikinci bileşikte de gene sadeleştirme olur, gene C H iki. Bunda da aranmaz. Bakın dördüncü bileşik çiftinde gene farklı atomlar olduğu için aranmaz. Ancak beşinci atom çiftinde katlı oran bulunur. Cevap E seçeneği.
Aşağıda verilen X Y bileşiklerinden hangisinde Y elementinin kütlece yüzdesi en azdır? Bakın burada üç atom var. üçte biri Y, yani buna yüzde otuz üç diyebilirim. Burada bakın bire bir oranı olduğu için yüzde elli diyorum. Burada üçe iki oranı var, yani yüzde altmış altı diyebilirim. Burada beşe üç oranı var. Dolayısıyla yüzde kırk diyorum. Burada yediye beş oranı var arkadaşlar. Bu da gene oldukça fazla oluyor bakın. Bu durumda en az olan cevap A seçeneğidir. X iki Y üç bileşiğindeki elementler arasındaki sabit kütle oranı dört bölü üçtür. X Y iki bileşiğinde kütlece yüzde kaç X'tir? Bileşiklerin farklı olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Öncelikle atomların kütlelerini bulalım. Kütlece sabit oranı nasıl buluyorduk? Bileşikteki X'in sayısı, yani iki çarpı X'in kütlesi bölü Y'nin sayısı çarpı Y'nin kütlesi şeklinde işlem yapıyorduk. Bu da dört bölü üçmüş. Sadeleştirdiğimizde X'e iki gram, Y'ye de bir gram diyebiliriz. E buradan X Y iki bileşiği için yeniden bir kütlece birleşme oranı yazabilmeliyiz. Bileşiğin yapısında bir tane X var. Kütlesini iki bulduk. Bileşiğin yapısında iki tane Y var ve kütlesini bir bulmuştuk. Bu durumda bire bir oranında geldi. Yani iki gramın bir gramı X olduğuna göre yüzde ellisi X'tir. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir.